Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Birkaç cümle alabilir miyim?
Teşekkür ederim.
Birkaç cümle alalım mı?
İyi akşamlar. Pardon.
Semih'in yanında olacaklar. Tabii Galatasaray bugün tüm kadrosuyla Semih'in yanında olacak. Hoş geldiniz hocam. İyi, sizden hocam, sağ olun.
Fotoğraf rica edebilirim. İyi akşamlar.
Başkanım buradayız. Girmeden bir cümle alalım mı sizden?
Merhaba arkadaş.
Buradayız, buradayız.
Biz de buradayız.
Başkanım. Yok, tanımıyorum.
Futbolun içinde var mı sakatlık? Real Madrid'de o bırak. İyi akşamlar. Fotoğraf rica edebilir miyim? Bir fotoğraf alalım mı?
Evet abi.
Fotoğraf rica edelim.
Ve Sayın Dursun Özbek.
Yasemen Saylar Hanımefendi, kendi isteğinizle Sayın Semih Kaya Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet. Değerli kardeşim Semih Kaya, kendi isteğinle kimsenin tesiri altında kalmadan Yasemen Saylar Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Hocam bu evet yeter mi yani? Semih'e bu evet yeter mi?
Biraz hafif oldu herhalde.
Evet Semih. Bir evetini bir daha duyalım.
Ömrümün sonuna kadar evet.
Evet. Sayın Başkanım siz şahitlik ediyor musunuz?
Ben şahitlik ediyorum. Böyle güzel bir evliliğe şahitlik etmekten de onur duyuyorum. Kendilerine ömür boyu mutluluk diliyorum. Semih Kaya'ya da sporculuk hayatında başarılar diliyorum. Bugüne kadar bir başarısını tekrar diliyorum. Allah mesut etsin her iki cihanda.
Teşekkür ederiz. Değerli Fatih Hocam, siz şahitlik ediyor musunuz?
Şahitlik ediyorum, Allah mesut etsin.
Teşekkür ederiz. Siz şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Siz şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet değerli kardeşim Fırat, sen de şahitlik ediyor musun?
Başından beri evet.
Peki. Şimdi artık defterini imzalayalım arkadaşlar.
Bıraksanıza ya.